Merhaba.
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 Evet, herkes burada olduğuna göre başlıyoruz. Evet. Buradan geldik. W I C iki T'yi ekledik. Ben eklediğim için bir daha eklemiyorum. Config kısmına geliyoruz. Static I P'ye tıklıyoruz. Ben de şu an ekli ama size nasıl yapacağını gö- yapılacağınızı göstereceğim. Komut kısmına geliyoruz. Benim not defterimde yapılması gereken üç komut da var İstanbul router'ı için. İlk komutta İzmir'den göstermek istiyorum. İzmir'deki ilk switch'teki bağlantıyı İzmir router'ının I P'si ile yolluyoruz ve İzmir, İstanbul'da tanıtıyoruz. Sonraki komutta yüz doksan beş altı kırk beş nokta bir adlı I P'li gateway'li bilgisayarları yine İzmir router'ıyla İstanbul router'ında tanıtıyoruz. Üçüncü komutta yüz kırk yedi yirmi üç sıfır sıfır hangi aracılıkla yaptığımızı söylüyoruz. Yani Ankara router'ının aracılığıyla on yedi sıfır sıfır iki yine Ankara router'ının serial sıfır kısmındaki I P'si ile beraber İstanbul router'ını tanıttık. Sırada Ankara router'ının config'deki statiğine var.
Güzel.
Burada da üç komut var yine. Ankara router'ına geldik. yüz kırk iki yirmi dört sıfır sıfır yani İstanbul router'ına bağlı bilgisayarların gateway'ini on yedi sıfır sıfır bir İstanbul router'ının I P'si ile tanıtıyoruz Ankara'ya. Sonra İzmir'deki soldaki yüz doksan altı elli altı on üç nokta bir I P ile gateway ile bilgisayarların olduğunu router'da İzmir router'ı ile Ankara'ya tanıtıyoruz. Aynı şekilde diğer switch için de geçerli. yüz doksan beş altı kırk beş bir gateway ile bilgisayarları İzmir router'ı yüz kırk yedi yirmi üç sıfır iki I P'si ile Ankara router'ında tanıtıyoruz. Sonra İzmir router'ına geldik. İzmir router'ının statiğinde ise iki tane komut var. Bu iki komut on yedi sıfır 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 yani İstanbul-Ankara arasındaki yolun I P'si ile yüz kırk yedi yirmi üç sıfır bir Ankara router'ının serial birindeki I P'sini birbirine tanıtıyor ve İzmir'e yolluyor. İkinci komutta yüz kırk iki yirmi dört sıfır sıfır yani İstanbul switch'indeki bilgisayarların gateway'i. Bu gateway'deki bilgisayarları on yedi sıfır sıfır bir yani İstanbul router'ının I P'si. İstanbul router'ındaki bilgisayarları İstanbul router'ındaki I P ile İzmir router'ına yolluyor. Böylece bütün bilgisayarlar arasında lokal ve diğer türlü alışverişini yapabiliyor. Deneyelim. İlk önce lokallerini deniyoruz. Başarılı. Başarılı.
Ve başarılı. Sonra iller arası denemelerimizi yapalım. İlk denememizde tabii ki fail verecek. Bunun nedeni programla alakalı. Programda bir hata diyebilir. Başarılı. Diğer illere de gönderiyorum. İlk başta fail veriyor. Ve başarılı. Teşekkür ederim.